Kanalımda bugün sizlerle lezzetli mi lezzetli, tatlı ihtiyacınızı fazlasıyla karşılayacak güzel bir kahvaltılık tarifim var. Muzlu yumurtalı tost tarifi. Malzemeler karşınızda olup açıklamalarda da her aşaması yazmakta. Yumurtamızı tuzla çırpıyoruz. Ardından kenarlarını aldığımız ekmek dilimlerinin üzerine fıstık ezmesi sürüp muz dilimlerini yerleştirip kapatıyoruz. Ve her iki yanını çırptığımız yumurtaya buluyoruz. Tavada erittiğimiz tereyağı ve sıvı yağa bu ekmeğimizi koyuyoruz. Önlü arkalı güzelce kızartıyoruz. Hatta kenarlarını da dik bir şekilde koyup kenarlarını da kızartabilirsiniz. Ortadan ikiye kesiyoruz ve toz tarçın ve toz şekeri karıştırıp süzgeç yardımıyla üzerine serpebilirsiniz siz de. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.